Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte soğuk, soğuk, sıcak, sıcak, soğuk oynayacağız.
Sıcak soğuk oynayacağız bugün. Bu arada kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Sizlerle abone olmayı ve, ve like atmayı unutmayın.
Bizi seviyorsanız kalp atın.
Bizi seviyorsanız kalp atın.
Şimdi sen dışarıya çıkacaksın. Ben de bu topu saklayacağım.
Tamam.
Sen de bulmaya çalışacaksın. Sıcak dediğimde yaklaşıyorsun, soğuk dediğimde uzaklaşıyorsun, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Hadi şimdi dışarıya çık, ben saklayacağım.
Tamam.
Bakmak yok. Evet arkadaşlar, şimdi ben kolay olsun diye direkt minderin altına saklayacağım. Meva buradan biraz zor, biraz kolay bulur. Şimdi Meva gel. Soğuk, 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 soğuk. Buz gibisin, buz buz, çok uzaksın. Soğuk, soğuk, uzaksın. Soğuk, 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 dondum, dondum. Arasana Meva topu.
Ne?
Soğuk, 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 dondum, dondum, dondum. Sıcak, sıcak, sıcak. Soğuk, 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 soğuk. Uzaklaştın. Sıcak, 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 sıcak. Soğuk, soğuk, sıcak, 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 soğuk, sıcak, sıcak. Soğuk, soğuk. Baktığın yerler soğuk.
Baktım ya.
Soğuk, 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 soğuk.
Nereye sakladın?
Bulamıyorsun. Soğuk. Nerede? Bulamıyorsun. Soğuk.
Nerede?
Soğuk.
Nerede?
Arkadaşlar bir türlü bulamadı. Soğuk, soğuk. Hızlı bulacağız.
Yok.
Soğuk, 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 si, soğuk, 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 soğuk.
Biraz da ılık de, ılık.
Soğuk. Aa doğru. Soğuk, soğuk. Oralar soğuk. Ilık, ılık, ılık. Soğuk, ılık, sıcak, yanıyor.
Buldum.
Aa buldu. Aferin. Şimdi ben saklayacağım. Sen...
Bilmiyorsun.
Evet, beni çağırırsın.
Baba sen, sen de say. Ben de.
Göremiyorum.
Nereye saklayayım? Tamam mı? Demin burada. Gelebilirsin.
Hadi sıcak soğuk de.
Sıcak, ılık, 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 soğuk. Soğuk, ılık, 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 sıcak, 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 soğuk, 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 ılık, ılık, soğuk, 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 sıcak, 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 ak, ılık.
Buldum.
Sen buldun.
Buldum. Hadi şimdi ben saklayacağım. Çık.
Çık çık bakayım.